Meal diyorum meal meal.
Bak Berat, sen biliyor musun bu oyunu? Hırsızlık yapıyoruz aslanım, bu kadar. Ne oluyor lan?
Gitar var.
Oh. It's my world baby. My world.
Ne oluyor ya?
Gitar var.
Gaza pardon.
Bunu direkt bırak, Beyze bırak, Beyze bırak.
Patron beni yalnız bırakma patron.
Ben gitarı bırakırım.
Beyze bırak. Ne oldu
Gel Ömer gel gel buradan gidelim biz.
Sinirim bozuldu.
Manyak sapıklar ya.
Gel gel.
Devam edelim.
Abi neyle alıyoruz bu arada?
Sol tıkla. Buraya bırak, buraya bırak. Buraya bırakır mısın? Elcakles. Elcakles.
Araba burada.
Elcakles sesin gelmiyor bu arada.
Ya değer kaybetmişsin yüzden ben Berat'ın kafasına koyacağım.
Oğlum
Oğul abi.
Beyler.
Bir arabayı sal.
Arabayı
Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Arabanın altındayım.
Abi ben bu adama tekme atayım mı? Adama tekme atayım mı?
Kaç kaç.
Atamazsın ki, nasıl atacaksın?
çekiyor. Kafa atabiliyor.
Atarım.
Atamazsın oğlum.
Gelsene gelsene.
Nasıl eğiliyoruz? Nasıl eğiliyoruz?
Kaç kaç.
Shift shift.
Owlisba abi sen hangisisin?
Ben buyum.
Al o zaman. <laughs>
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Adam burada, adam burada.
Q. Q ile cep boyutuna küçülüyorsun.
Adam arkadan geliyor.
Sanki.
Yo buradan buradan.
Q'ya bas.
Ben niye sana Ya?
Devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Bak Elcaklas'a vuruyorum.
Adam arabanın altındaymış sabahtan beri.
Kaldım ben burada.
Ömer ilk defa oynuyor gibi davranıyor diye.
Heh, sonunda be. Şükür. Biz de abimizi elimize aldık. Sonra abimizi götürüyoruz. Sonra abimiz yere düşüyor. Sonra eğiliyoruz.
Aa dur arabayı götürmeyin be.
Owlisba abi bana bir Allah rahmet eylesin dersin artık.
Tamam. Kaç kaç kaç.
Canım.
Hayda Ömer öldü.
Ömer ölmedi. Ömer intihar etti. Değil mi Knight?
Merhabalar.
Kaç kaç.
Ömer o nasıl gülüyorsun değil mi? Ne yapıyor lan bu?
Oldu lan?
Sakat oldu. Lan.
Aa kaç kaç, hayır hayır kapıyı aç.
Abi tutma tutma tutma.
Tut da şunu kaldırıp yere vuralım ya. Gel.
Abi
Abi sen kaçarsın oradan Mehmet abi.
Çek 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 çek.
Hepinize tek tek saplayayım, ne yapıyorsunuz?
Gitme bence abi oraya.
Komutanım tuzak tuzak. Hayır yapma komutanım.
Komutan buraya gelme gel.
Şu Ömer'in kafayla şunu bir dövelim ya.
Aa canavar bana vurmuyor lan. Aynı takımdayız galiba.
Nasıl lan?
Çok öyle düşünme abi. Ben gitar var zaten orada.
Aa gördü bizi galiba.
Ben gitar koydum. Gidek mi?
Gitmeyelim gitmeyelim, gel tamamlayalım. Kar etmemiz lazım. Bir şeyler almamız lazım.
Çekiyor galiba adamı. Bırak.
Abi zıplasana abi.
Dur bir. Şunu atayım. Ha tamam. Biri öldü galiba.
Bırakmaya ne gerek zaten?
Başka neresi kalmış? Taptan bak, haritayı açıp bakabiliyorsunuz. Solda bir kapı varmış.
Tamamen gezdik abi.
Al.
Solda bir kapı varmış. Aa, ne oluyor? Ay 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 ne oluyor be?
İki kişi öldü galiba.
Ay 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 herkes öldü. Herkes öldü. Saygılar. Saygılar, saygılar. Şöyle bakalım. Şurada gitmediğim bir yer varmış. Bak ileride solda. Bu oyunu sakin oynayacaksınız abi. Bu kadar heyecana gerek yok amına koyayım. Gerek yok yani. Şöyle bakalım ileride sağda. Vatandaşı da alalım buradan. Ya şu kapıdan bir şekilde bir çıkalım be. Neyse rahat olun beyler. Rahat olun beyler, ben de. Ananı Selamünaleyküm.
Evet abi.
Hayır.
Yok değil.
Şu an niye yapıyor?
Neden yapmayayım? Bana yapmamam için bir sebep verin. Oğlum sopa yok mu? Sopa kimde?
Niye dövüşüyoruz oğlum?
Aman bıçık kapalı. Apıcık kapalı.
Şimdi böyle aşırı ciddi bir oyun, aşırı ciddi bir oyun oynuyoruz.
O aman aman nerelere geldik. Oy yavaş.
Şunu bir götürelim. Bana bir yardım edin.
Oo. Abi onu arabaya atalım.
Arabaya atmayalım, götürelim. Direkt şeye götürelim. Bak base'e götürelim. Kim o çarptı bunu? Sağda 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 sağda. Koy abi şuraya.
Geldim.
On ananı satayım. Yavaşça bırak.
O ne lan?
Heh.
Çok iyi kurtardım ha.
Tamam. Helal lan sana. Tekten gelmişsin yerine.
Eyvallah.
Elcektes burada mı? Oğul abi.
Elcakçık önümde ya.
Elcaktes sessiz de unutuyor ya.
Ha?
Abi arabaya
Ya sesi de unutuyorum.
Bir şey soracağım da ona.
Konuşmuyorum. Boş yap. Boş yapıyorlar o yüzden konuşmuyorum.
Bir şey soracağım.
Şöyle bir köşeye. Heh. 10 numara mal. Ya yemin ediyorum var ya. Çocuk ne böyle ya?
Abi gel gel. Hiçbir sıkıntı yok.
Onu koyma koyma. Onu koyma. Onu koyarsan bölüm bitecek. Para arttırmamız lazım. Onu arabaya koy. Araba nerede oğlum?
Abi 600 dolar buldum.
Patladı.
Arabaya koymamız lazım. Oraya koyarsan
Tamam sıkıntı yok. Araba burada değil mi?
Lan araba değil.
araba burada değil de buranın neyse yakınına bir yere koyun da has. Ya bağırıp durma be oğlum. Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Tüfekli geliyor, tüfekli.
O sesten geliyor hacım.
Bitirek mi abi? 1800 şeyim var.
İşte para arttırmamız lazım geliştirme yapmak için. Arabayı bir bulabilirsem güzel.
Şöyle yanından şifle geçsem.
Sessiz olursam bir şey olmaz. Bir de değmediği sürece.
Önünde abi hemen.
Para buldum. Araba nerede?
Onu ben bıraktım kaçarken. Gitme oraya, gitme oraya. Orada, orada, orada.
Ha bak araba burada, gel. Şu kafayı da alalım yanımıza. Kimin kafası bu? Adam geliyor, adam geliyor.
Berat abi.
Bu ne?
Araba.
Sana da herhalde. Anani.
Bu yılan başlı olan ne abi?
Abi o sana girdiği zaman kusmaya başlıyorsun. Dikkat et.
Abi.
Ananı s**eyim ya. Of.
İyi, oğul da patladı.
Hoş geldin Oğul abi.
Hoş geldin abi.
Oğul da patladı.
Dedi.
Git! Ya bak. Lan o ne ya? Koyarım.
Bak şey bak.
Bölümü de kapatamıyoruz.
<laughs> Var ya şu an ben açıldı.
Açamıyoruz.
Ay bakayım yok ya böyle şimdi dedi.
Yemezler hepsini misledi eşek. Nereye gitti acaba?
Hadi Berat başarırsın.
Görmedim ki.
Ölmedi ölmedi. Bu eleman ne yapıyor ya? Hadi oğlum.
Umarım herkesin kafası buradadır lan.
Alo.
He.
Herkes öldü mü?
Bir ben kaldım da birinin kafasını bulamadım galiba. Onu arıyorum.
Ya ben de o başlangıca koydum ben onu.
Aha şu kasayı alsınlar lan.
Burada kaç kişinin kafası var bir dakika.
Ben Dream'in kafayı sakladım.
As.
Para eder.
Ben Dream'in kafayı sakladım.
3 kişinin kafası var. Gel şey yapalım bunu. Doğuralım bunları gel.
Bir dakika.
Yatır bunu sol sağ tıkla. Tamam.
O düşecek gibi ya.
Tüfekli adam vardı ha orada
Gider
Bak aa Dream'in
ileride.
bence ya.
kafasını almışlar lan raftan.
Tamam sessiz gidelim mi?
Abi.
Allah Allah.
Ama o yerdekilerin hepsini.
Başına dehşet fırına yazdım. Sıkıntı olur mu?
Şurada vazo vardı.
Vazo hala orada.
Baba 9000 kalıyor.
Vazo parçalanacak şimdi, hazır olun.
Ne oluyor?
Şimdi burası kapanacak, para gelecek bize.
Pa diyecek bak şimdi.
Bir de bizimkiler de
Abi.
Selamun aleyküm beyler.
<laughs>
Güzel güzel para kaldı.
Aleykümselam.
Güzel para kaldı. Gelin.
Güzel para, güzel para.
Hadi gidiyoruz.
Güzel para kanka.
Aa.
Koyayım, arabanın burada ne işi var?
Buna ihtiyaç olur ya.
Berat abi gel gel abi.
Geldim geldim.
Hadi gidiyoruz.
Full kas alalım bence.
Ben bir şey bilmiyorum abi.
Bak.
Siz halledin.
Bak canı alıyorsun Berat.
Bir tane hız alalım bence.
Canı alıyorsun yanına.
Hayır hayır bomba atma.
Canı yanına alıyorsun.
Oldum ya.
Derken böyle basıyorsun. Beyler bak buradan alacağımız şeyler ne? Bakın yapmayın işte ya.
Durun durun bir. Gizli şopu bulalım abi. Oy.
Şu enerjiyi bir alalım abi. Enerji lazım. Ya.
Ananı.
Hayda, biri öldü. Bize yaramıyor ya, silah yok.
Ya abi en sevmediğim harita ya.
Abi niye ya? Güzel bir harita.
Abi sürekli velet gelip gelip duruyor, çakacağım ağzına iki tane.
Ya koydunuz bak 2000 küsür dolar boşa gitti ya. Oha.
Benim yüzümden abi ya. Alamıyorum.
Pardon, ben de kafamı çarptım.
Lan dur.
Hı?
Onu direkt götür, onu direkt götür, Elcakles.
Koyayım dur.
Gel.
Vay arkadaş biz bu işi başaramıyoruz ya. Ne diyorsunuz?
Abi biz hırsızlıkta çok kötüyüz ya.
Aynen.
Çekilin önümden.
Tamam bırak abi.
Abi bu arkadaş kim morlu?
Dream abi, o da adam seyahat ediyor.
Dream.
Dream nasıl seyahat, güzel mi?
Güzel abi, çok güzel.
Koltuğun rahat mı kardeşim?
Şöyle biraz sağa sola çarptırsak seni.
Rahat rahat.
Ha bebek geldi bebek, bakmayın bakmayın.
Ya almıyoruna bak.
Bebeğe bakmayın.
Amını.
Ya bok var amına koyayım ya bebek. Allah Allah.
Dur abi dur, orada kupa vardı.
Neyse al bakalım kupayı.
Şarap bardağı vardı orada ne güzel.
Koy abi. 10 numara. Devam edelim.
Aa!
Bebek bebek dur dur dur. Koydunuz bak. O çok değerli bir şey. Onu gel.
Abi.
Bırak. Bırak. Bırak.
Bırak artık.
Amına kodum bebeği.
Tamam iyi iyi. 10 numara mal. Oğlum almayın, tutmayın bebekten. Bütün eşyaların anasını ağlatıyor ya. Şuradan devam edelim. Arabayı getiriyorum. Helal lan Berat.
Bizi bırakma abi.
Eyvallah abi.
Patron beni karanlıkta bırakma.
Arabayı nereye getireyim? Ses ver.
Abi gel bana gel, bana gel.
Geliyorum.
Bu tarafa abi.
Gel abi böyle gel.
Pardon.
Getir abi.
10 numara. Güzel para topluyoruz bak. Oo.
Dolapların üstü hep. Bir de şu arka dolap var.
Abi bir tane kral tacı görüyorum burada ya.
Aç.
Oğlum çok iyi lan. Yemin ediyorum köşeye
Onu ben koydum.
Abi işte bu sana layık.
döndük. Has.
Ait.
Neyse öyle şeyler olur, öyle şeyler olur.
Amına koyayım.
Görmedim. Görmedim, olur öyle şeyler.
Ne var hani?
16.000 oldu. 9.000 de orada. 16.000. 15.000 küsür para topladık. Burayı komple temizleyelim, çıkalım buradan. Bebek var. Bakmayın bebeğe. Merhaba Emre, ne haber?
İyi abi senden haber.
Emoç. Sal, sal.
Elimde kaldı bu. Atamıyorum. Heh.
Bırak.
Bıraktım. Oy kafa geldi. Abi geliyor, abi geliyor.
Ananı.
Abi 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 abi. Aleykümselam Yutal, hoş geldin. Beyler devam ediyoruz.
Gidiyor muyuz?
Devam ediyoruz. İkinci aşamaya gidiyoruz. Bırak aslanım.
İkinci part mı? İkinci posta.
Abi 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 amına.
İkinci posta aynen. Aman koyayım. Geri basın, geri basın, geri basın.
Kafa mı var? Kafa mı var? Kaç.
Korkanın çocuğu olmasa.
Geri basın.
Gel gel geri gel. Gel geri gel. Bana can lazım beyler. Ronaldo'ya can lazım.
Gel gel ben sana vereyim Berat.
Abi sen verirsen sıkıntı çıkacakmış gibi hissediyorum ama olur abi.
Gel gel. Arkanı dön aslanım. Dur.
Bana verecek oğlum, sana değil.
Tamam gel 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 20 de sana vereyim, dön.
Tamam eyvallah.
Tamam.
Oo döşüyor. <laughs>
Sırayla. Neyse şuradan devam edelim. Beyler bak gelin yanıma.
Döşüyor abi, sen gir şuraya.
Open front yok kardeşim be. Gel bak hazır olun. Gelin toplanın buraya. Toplanın buraya. Hazır olun. Şimdi ben arabayı koyduğum anda koşarak kaçacağız. Bütün canavarlar geliyor çünkü. Kaçın.
Abi stamina'yı toplayacak.
Koşun.
Let's go. Koşun koşun koşun.
Bebek beni yakaladı. Urrrr.
Koşmayan.
Kafa var burada, kafa.
Lan biri öldü.
Mayını koy, mayını koy.
O denk gelişe bak koyayım.
İyi değil mi? Direkt seni aldım.
Vallahi iyisin abi.
Tesadüf.
Abi bizi onurun ya.